Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Ali Zengin. Bugün sizlere Nimo T V ekibiyle maça girdik. Burada takip bırakınca çok yukarıda kaldık. Umarım ölmem. Umarım güzel bir maç çıkar. Hepinize keyifli seyirler.
Bitir.
Hayvan gibi damage yedi. Merdivende bekliyor. Üst kat merdivenden tek atarsın dedim.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Şu merdiven.
Marked a location.
Ben arkadan geçiyorum.
Ne, Ton senin orada bir tanesi.
Asansörde. Tamam.
Tam senin önünde bak. Sol mu?
Canım kalmadı ya.
İkinci katta geziyor öbür sağa.
Bu tarafta. Karşı tarafta. Şurada.
Marked a location.
Patlatacağım bir saniye.
Zaten bomba atarsan düşer büyük ihtimalle. Damage yedi çünkü.
Pat.
En köşede ya.
Ya.
<laughs> Eko yapışkan.
Yok ya.
Kit var mı?
Kit var bir tane de. Bandaj atayım, bandaj atayım de.
Hı.
Kalsın şimdi.
Eyvallah. Bu arada ben de YouTube'a video çekiyorum şu an. Bir selam gönderirseniz güzel maç çıkarsa paylaşayım.
Hmm, kanal ismi ne?
Ali Zengin YouTube adam var.
Bot sanırım ya. Vur istiyorsan YouTube'a video çekiyorsan.
Yok, sıkıntı yok ya.
<laughs> Eko yok ya. Yani oyundan sesini açık değil mi Eko?
Olmaz ya, bir daha çekek. <laughs>
<laughs> Bayağıdır izliyorum, denk gelemedik. Geldim.
Direkt gireyim mi yoksa şey
Çatıda.
dikkatli olun. Üç kişiler abi.
Bekle, doğru, acele etme. Onlar şey yapıyorlar.
Ben bekliyorum buradayım.
Pusudalar.
Hı hı. Biliyorum.
Aa arkada var arkada. Birinin canı bir abi. Aşağı ineyim ben.
Gel gel aşağı gel. Odaya gir.
Ali abi gel buraya.
Odaya gir.
O değil mi? Helalsin.
Baygınlar.
Çok iyisin abi.
Bu geleyim mi? Bırakayım mı kaldırmayı?
Tut tut.
Bekle bekle beş saniye kaldı.
Bekle bekle. Acele etme.
Geldi alttan.
Gelmedi gelmedi. Şey.
Geldi. Helalsin abi.
Bu diğeri geldi.
Bu başka.
Diğeri rushladı. Aynen aynen. Bomba var mı bunda?
Üstteki ara bitmedi mi?
Bomba yok ya.
Bitmemiş.
Bitmedi. Baygın aldım. Bir tane de ya almıştır drone şimdi.
Onda M dört var mı abi ya da Scar?
Bakmadım.
Bunlar pusu atıyorlar. Çok pusucular.
Bombanız var mı?
Bende yok.
Bomba gel abi vereyim ben sana.
Şu kapı arkasından yukarı çıkabiliyor musun sen? Adamlara kit yok. Sargı deniyorlar.
Başka bir araba daha geldi. Ses verseler.
Ha geldi. Onlar Skull'a gitti.
Sağda.
Skull'un oradalar.
Üstümüz ara. Doruk.
Aa.
Nerede?
Şuradaymış.
Çık gel yanımıza gel Doruk.
Sis attım yanımıza. Doruk gel. İçeri gir Doruk. Ha, A F K kaldı o.
Al.
Gel gel içeri gel.
Çocuk direkt çıktı herhalde ya.
Yok düştü o. Oyundan düştü. Arkada geldi de ne yapalım, yukarı çıkalım mı?
Aa. Ben de internet gitti abi.
Sen A F K mı kaldın? Aynen.
Evet evet internetim gittiği için öldüm. Dışarı çıkıp arabaya sıkıyordum o anda öldüm.
Adamlar oynamıyor ya.
Oynamıyor da biz oraya çıkamayız.
Enerji atayım mı sana?
Valla olur ya. Sağ olasın. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Ali Zengin YouTube'dan. Ha. Sis atayım mı şuraya tepeye?
Adam hala bandaj deniyor ya.
Sis attım bir üst kata. Abi yukarı çok büyük bir pusu var ha. Sana söyleyeyim.
Al geri laf pususu attı. Öyle söyleyeyim.
Üç kişiler de çok kalleş bir pusu var yukarıda şu an.
Benzin koy benzin koydum patlattım ya. Ana güldüm ya.
Hı. Şu an bomba olsa buradan alırım adamları da.
Hmm, bomba kalmadı ya.
Görünmüyor çatı. Neredeler?
O nasıl headshot yemedi? Şurada bir tanesi de.
Marked a location.
Buradan çıkmaz adam.
Enes şu an hemen geliyorum B S kardeşim. Benim gözüm cennet R S'de V S attı.
Adam düşmüyor ya buradaki.
Uzaktan bir yerden deniyor bize.
O adama da deniyor olabilir abi. Skop yok, hiçbir şey yok. Tepeye deniyorlar herhalde, tepeye. Üstümüze.
Olabilir.
Çok iyi. Bu onlardan mı acaba?
Yap onu.
Bayıttın.
Yol tarafında bir kişi var da.
Bir baygın çatı. Çatıya destek versen oynarız sağda. İki kişiler.
O da
Eline sağlık.
neyse.
Telefon çaldı ya son anda.
Adamlarda A M Groz var ya.
Yalnız adamı bir düşürmüşüm var ya burada. Ağlamıştır şimdi.
Sana vereyim.
Kullanmıyorsan alırım. Kullanıyorsa kalsın.
Kullanmıyorum, ellilik şarjör var. Gel istiyorsan bayağı loot var bende.
Var var. Sadece scope ihtiyacım var. Hı, arka geldi.
Ne taraf?
Şuradan ses aldım ben az önce.
Watch out!
Bunlar arabayla geldi bu arada buraya. Araba geldi.
Geldi geldi.
Bir tane daha geldi.
Kalabalık değil ha. Ha başka bir araba daha geldi. Ne yapıyor bunlar? Bir tane daha geldi şurada.
Üç araba geldi.
Marked a location.
Adamlar tüm Tesla'ları açmış, tek başlarına geziyorlar. Gel gel gidelim bunların peşine. <laughs> Şey sıkıntıları var onların ya. Kulaklığın şarjı bitiyor yalnız da.
Bir tanesi durdu biliyor musun arkada? Önde. Ah be, önümdeydi. Bir baygın var.
Bir tane şu arka şeyde var.
Marked a location.
Daha alacak bunları.
Basalım mı? Gel gel gel.
At at gel. Al beni de. Kalkana direkt arabayla kafa at, kırılsın ya. Oha öldüm.
Hayda. Canını topla, canını topla.
Yaşat bir badisi var.
Canını topla. Tekrar döneceğim.
Bandaj yok ya. Tepede dur istersen, tepeden oynayalım.
Tamam öyle yapayım.
Bombala sen orayı, ben cam basana kadar.
Hiçbir şeyim yok.
Hı hı. Kalkan var mı?
Git biraz daha.
Çektiler benim baygını ya.
Şey, ölmeyelim de bir daha şey yaparız. Toplarız kendimizi şimdi.
Arabalarını aldılar onların.
Allah Allah.
Uzak atıyor bize ya. Kalkan da yok biliyor musun?
Bırak bırak beni, bırak sen. Kaçabilirsin kaçsın.
Yok tek yemem zaten.
Kit var mı? Ne lütsuzluk çektik ya.
Bir attım iki tane. Bir tane de şundan attım.
O kadar fight'ın içinde. Eyvallah.
beş elli altı sıkıntım var benim şu an sadece.
Hadi ya, bende çok vardı, kullanmıyorum diye hepsini attım, iki yüz elli tane yakın. Şu arabayı alıp alana doğru mu oynasak, ne yapsak?
Dur dur bunları alacağım burada. Şu uzağı bir görebilsem.
Tamam, soldan bir bakın. Bizim geldiğimiz yer uzak.
Nereye baydın?
Tam bura önümüz bitti. Ön bitti.
Tamam eline sağlık.
Geldiğimiz yer kaldı sadece.
Toros'a kafa atmışlar. Az önce bizim durduk ya. Tam araba aynı yerde. Gördüm. Baygın şurada.
Watch out!
İkinci katta.
Diğerini göreyim.
Kar atıyor.
Gördüm burada. Bir tane body yedi.
Nerede o? Dışarıda mı? Aynı yerde mi?
Ben adamına koştu.
Adam baygın dışarı çıktı zemin kattan. Kafa atalım mı?
Şu buggy ile koşacağım onu. Aynen aynen gel.
Alayım seni, var mı araç?
Var var var. Sen at kafa.
Direkt basıyorum. Orada değil, orada değil, oradan çıktılar.
Burada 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 bir kişi burada.
Bir dakika abi. Acele etme. Bay hangisini baydın? Bana gerek kalmadı. Eline sağlık. Hmm, bu buggy'ymiş benim gördüğüm. Ha, yanlış araca bindim.
Adam önü solumuzda bak kayaya geçti.
Gördüm gördüm gördüm. Bomba attım, sakın durma kayada.
Rush diyor.
Abi ben bundan emülatör olduğumu unutuyorum. Bomba gelmesin. Geldi. Hayda.
Adam iyi vurdu ya. Helal olsun.
Canı hiç yok. Ben A V M'de gittim ya.
Yedi baya da.
Ben A V M'de gittim. A V M'de tek atayım dedim. Sağlık olsun. Bizi izleyen herkese teşekkür ederiz.
<laughs> Harbiden he.
Dostum eline sağlık. Memnun oldum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Eyvallah senin de eline sağlık, görüşürüz.
Sağ kardeşim, Allah'a emanet olun.